Anadolu'da deriz ki biz, denir ki toprak sağlıklı olmadıkça ektiğin hiçbir tohum yeşermez. Bu çok önemli bir laf. Yani toprak, yani bizim vücudumuzu sağlıklı kılmak mecburiyetindeyiz. Sağlıklı kılmak için de vücudun yapısı yüzde altmış sudur. Yüzde yirmi proteindir. Şunu gösterelim. Şunu gösterebilir miyiz?
Tabii ki.
Vücuttaki bütün hücrelerin yapısı böyledir. O mavi olan su, koyu olan yağ, yeşil olan protein. Yani şu en ince yer karbonhidrattır. Karbonhidratları vücudumuz, insan vücudu program, kullanmaya programlanmamıştır. Biz karbonhidrat yükleyerek onu yoruyoruz. Yorgunluk oradan geliyor. Çünkü vücut onu halletmek için uğraşıyor. Ve bu karbonhidratlar, yani bütün tahıllardan gelen karbonhidratlardan bahsediyoruz. Son on bin yılda girdi şeyimize, kuzinamıza, yememize, içmemize.
Metabolizmamız, evet.
Ondan evvel protein ve yağ. Onun için bol proteinli, bol yağlı, çünkü senelerce halsizliğimin sebeplerinden biri de senelerce aman sakın yağ yemeyin, aman sakın kırmızı et yemeyin, aman sakın haftada bir yumurta yemeyin diye diye vücutlar haşat oldu.